Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, Suriye politikası ile ilgili, Suriye'de olan bitenlerle ilgili defalarca huzurlarınıza çıktım. Ve yine birkaç sefer grubumuz Suriye'de olan bitenlerin araştırılmasıyla ilgili, hükümetin ne yapmak istediğinin açıklığa kavuşturulmasıyla ilgili meclis araştırma önergeleri verdi. Ama maalesef her seferinde oylarınızla reddedildi. Ben önce sizlere bilgi vermek istiyorum. Ondan sonra da bu bilgiler üzerine görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Suriye'de biliyorsunuz yıllarca halkına zulmeden bir diktatörlük var, Baas Partisi. Ve bu diktatörlük artık ömrünü tamamladı. Şu veya bu şekilde gidecek. Ancak tartışma şu, bu diktatörlük nasıl gidecek? İki, gittikten sonra da nasıl bir Suriye kurulacak? Bu konuda dünyanın birçok devleti aynı siyasi politikaları takip etmekte. Ve istenilen şu, Suriye'deki mevcut rejim gittikten sonra Suriye'deki dindar Sünni Müslümanları, Nusayrileri, Alevileri, Dürzileri, Suriye'deki Hristiyanları ve Kürtleri kucaklayacak yeni bir demokratik Suriye'nin inşası ve barış içerisinde bu halkların birlikte yaşayabilecekleri bir yeni Suriye'nin inşası. Esas hedef bu. Ve burada da yıllardır Suriye'de bir kimlik cüzdanları bile olmayan, yok sayılan Kürtlerin de haklarına sahip olmaları, dünyadaki bütün demokratik ülkelerde halkların, etnik yapıların, etnisitelerin sahip oldukları haklar neler ise Suriye Kürtlerinin de bu haklara sahip olması. Peki Türkiye'den beklenilen ne? Türkiye'den beklenilen de bu herkesin hak ve hukukuna kavuşacağı düzenin tesisi için Suriye'nin İhvan-i Müslümin'inden tutun, Hristiyanlarından, Alevilerinden, Nusayrilerinden, Dürzilerinden, Kürtlerine kadar, Türkmenlerine kadar ne kadar etnik, dini ve mezhebi yapı varsa bunların tamamını kucaklayacak bir politika takip etmesi. Peki ne oldu? Maalesef Türkiye Batı bloğundan da ayrılarak Suudi Arabistan ve Katar sermayesini de arkasına alarak Taliban'dan tutun El-Kaide'ye kadar artık dünyada çeteleşmiş ve arkalarında hangi güçlerin olduğu meçhul birçok gücü Suriye'ye soktu. Bunlara Türkiye üzerinden silah verildiği, para verildiği, desteklendiği ve Türkiye sınırlarını adeta bir elek haline getirircesine kullandıkları herkesin malumu.
Bunlar ne yaptılar? Bunlar ise Suriye'deki bütün muhalefeti organize edeceklerine ve genel bir konsensus, ittifak, birliktelik yaratacaklarına çok küçük bir azınlığın dini istismar ederek din kisvesi altında yeni bir diktatörlük kurma siyasetini devreye koydular. Bunun da arkasında en fazla Suudi Arabistan ve Katar sermayesi var. Çünkü Suriye'ye liberal, demokrat, dünyayla barışık Batı bloğu içerisinde bir rejim gelirse Suudi Arabistan, Katar, Bahreyn, Küveyt, Umman, Abu Dhabi, Birleşik Arap Emirlikleri'nin diğer emirlikleri, bunların tamamının artık ayakta durma şansları yok. Bunun böyle olmaması için, bu krallıkların ve emirliklerin devam edebilmesi için işi başka bir tarafa çevirdiler. Türkiye'ye iki yüz milyar dolar civarında kayıt dışı para soktular. İşte bugünkü sanal mutluluğun sebebi de bu. Ondan sonra da Suriye'deki muhalefeti çeteleştirerek çok farklı bir noktaya getirdiler. Ama daha da tehlikelisi, bugün Suriye'deki Kürtler bu olayların hiçbirisine karışmadan <clears throat> on beş on altı tane parti toplantı yaptılar, aralarında anlaştılar. Yeni bir Suriye'de otonomi, özerklik, federasyon, eyalet sistemi, seçilmiş vali, bunların hiçbirisinin de kesin olarak adını koymadan bir statü talebi ve etnik kimlikleriyle ilgili bütün haklarının garanti altına alınabilmesi için bir birliktelik oluşturarak bunu dünyaya deklare ettiler. Türkiye'ye düşen neydi? Türkiye'ye düşen, evet, Suriye Kürtleri de benim kardeşimdir. Bunların demokratik kimlik haklarını elde etmeleri için her türlü görevi yapmam lazım deyip bu unsurları da, bu Kürt partilerini de Suriye Ulusal Konseyi'nin içine sokmak ve bu taleplerini de dünyaya deklare ederek, anlatarak, bu taleplerin arkasında olduğunu da belirterek destek vermekti. Peki Türkiye ne yaptı? Türkiye tam bunun tersini yaptı. Suriye'deki Kürtler eğer orada bir statü sahibi olurlarsa, ana dilli eğitim olursa, bölgesel yönetim olursa, Kürtlerin adı, sanı, evi, kimliği tanınırsa, Irak'ta da var. E ne olur ondan sonra? Türkiye'deki Kürtler de bunu ister. Ya Türkiye'deki Kürtler zaten Suriye'den evvel yüz yıldır istiyor. Sen neredesin? Bunu nasıl engelleyeceğim? Çıkıp babalanmalar, kabadayılıklar. Ben Suriye'nin kuzeyinde Irak'a benzer bir yapılanmanın oluşmasına izin vermem, bu benim kırmızı çizgimdir dedi. Ve ondan sonra da bu çeteleşmiş unsurları aldı. Önce Halep'ten başlayarak kademe kademe en sonda Serekani, Rasul Ayn mıntıkasında Kürtlerle çatıştırır bir noktaya getirdi. Bakın buradan Sayın Dışişleri Bakanı'na, Başbakanına feryat ediyoruz. Bu bir rica değil.
Bu bir farklı bir üslupla değil. Feryat ediyoruz. Yapma. Ben Şam'a El-Kaide ile Taliban'ı oturturum. Ondan sonra tanklarla gelirim, Kamışlı'ya girerim. Orada da böyle bir yapıya izin vermem dersen neler olacağını sen bile tahmin edemezsin. Yani yapılması gereken, yapılması gereken Suriye'de herkesi tatmin edecek ve kucaklayacak, İhvan-ı Müslümin'den Kürtlere kadar, Alevilerden Hristiyanlara kadar bir demokratik rejimin tesisidir. Tabii ki bu hisse dağıtımında, demokrasi hissesinin dağıtımında Kürtler de kendi hisselerine düşeni alacaktılar. Analarının ak sütü gibi helaldir bu. Ve Türkiye'ye karşı da bunların bugüne kadar bir tavırları, en ufak bırakınız bir kurşun atmayı, bir taş atmaları bile vaki değildir. Niye atsın? Kendi hakkını ve kimliğini istiyor. Bir Arap-Kürt çatışması Suriye'de bir kıyamet senaryosudur. Bunun altında kimse kalamaz. Ben beş tane tank yollarım, on tane bilmem ne yollarım dersen, üçüncü hafta oraya Birleşmiş Milletler gelir, NATO gelir, senin de tahmin edemeyeceğin şeyler olur. Bu Kosova'da da böyle oldu, Bosna Hersek'te de böyle oldu, dünyanın birçok yerinde de böyle oldu. Bu dış politika iflas etmiştir. Feryat ettik, defalarca feryat ettik. Nuri Maliki ile kavgalısın, Suriye ile kavgalısın, İran'la nizalısın, Kürtlerle problemlisin. Yedi tane Alevi kurultayı yaptı Sayın Faruk Çelik hükümet adına. Daha bir cemevlerinin açılması bile sağlanamadı. Alevilerle sorunlusun, İçeride kavgalısın, dışarıda kavgalısın. Nereye gideceksin? Nereye gider biliyor musunuz? Uçtu uçtu, kim uçtu evvelsi gün? Enerji Bakanı Sayın Taner Yıldız uçtu. Nereye uçtu? Erbil'e uçtu. Nereye düştü? Kayseri'ye düştü. Sen böyle yaparsan Enerji Bakanı'nın Erbil'e inemez. Bir büyük muhalefet partisinin lideri vize alıp Kerkük'e gidemez. Sayın Ahmet Davutoğlu tutuklanmadan Barzani'nin şefaatiyle kurtulur Kerkük'ten. Bu dış politikanın iflas ettiğini, artık hiçbir yere varılamayacağını, yapılması gerekenin önce içeride barış, sonra dışarıda barış olduğunu, bölgede Orta Doğu'da barış olduğunu ve yeni bir paradigmanın, yeni bir Orta Doğu Federasyonu'nun inşa edilmesinin artık zaruret haline geldiğini defalarca söyledik. Ama burada ikaz ediyoruz, feryat ediyoruz. Bu bir ikaz, uyarı, feryat. Ama asla rica değil.
Bakınız, eğer bu politikalar Suriye'de bir Kürt-Arap çatışması tezgahlamak, Kürtlerin oradaki meşru taleplerini silahla bastırmak noktasına gelirse, Cizre'de, Kızıltepe'de, Nusaybin'de, Suruç'ta, Diyarbakır'da, Hakkari'de oturamazsınız. Bunu bilin, İstanbul'da da oturamazsınız. Bu yangın hepimizi sarar. Tekrar tekrar uyarıyoruz. Aklınızı başınıza alın. Barış, kardeşlik, demokrasi, çözüm ve herkese demokrasiden başka bir yol yok. Asla yok. Saygılar sunarım.